İyi günler.
Biraz kurabiye, biraz tarçın, azıcık karanfil, bolca sen. Bayılıyorum bu kokuya.
Ne yapacağım ben seninle? Hadi.
Derin. Bu ellerinden ilk kahvaltım. Öncekilere acıyorum biliyor musun?
Afiyet olsun. Babanı buldun mu? Sordun mu? Beliz'in babasının... Yani baban mı? Savaş, özür dilerim. Ben seni üzmek istemedim. Hem zaten katilim diyecek hali yok ya. Sen bilseydin gereğini yapardın.
Neyse ne. O herif Naz'a yaptıklarının cezasını çekecek.
Akşam takip etmemişler değil mi seni?
Şu konuyu kapatabilir miyiz?
Savaş, bana söz ver lütfen. Onlara bir şey yapmayacaksın.
Naz'ın canı yandı. Benim de yandı. O benim kardeşim.
Kardeşine tabii ki sahip çık. Ama bunu Berk'e zarar vererek yapamazsın. Hem böyle yaparsan eğer Naz daha çok üzülür. Ayrıca ne bileyim, bana haksızlıkmış gibi geliyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.